Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni sezona ve yeni sezon takvimine bir merhaba diyeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde notlarımı açarak ilerlemek istiyorum dostlar. Diyor ki belediyemize, köyümüze bir meteor çarptı ve bu meteor buzul çağına neden oldu. Yeni sezonumuz buzul çağı olacak arkadaşlar. Şöyle notlarıma baktığım zaman önemli bir detay daha görüyorum. Çok önemli bu. İlk başta söylemek gerekiyor. Buradaki elemana, yani kraliyet şampiyonuna arkadaşlar, bir tane kahraman ekipmanı geliyor. Detaylar madalya etkinliğindeki sneak peek videosunda paylaşılacak. Takipte kalmayı unutmayın. Yani bir tane ekipmanımız geliyor. Yılın son sezonu olduğu için de son ekipman arkadaşlar. Şimdi bir de köyde Clashmas, yani Noel ağaçları da çıkacak bu sezonla birlikte. Başka bir şey var mı? Altın bilette de büyük koruyucumuz var dostlarım. Büyük koruyucumuzun tipi şu an baktığım zaman abicim birazcık mağara adamına benziyor. Bakacağız. Olur da yarın yeni sezona altın bilet alarak gidiyorsanız dostlarım, ClashTuber içerik üretici kodunu yazıp beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Gerek buradan gerekse Supercell Store'dan arkadaşlar bunu yazıp ücretsiz bir şekilde destekleyebiliyorsunuz. Destek veren herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi sezon takvimimizden bir başlayalım dostlar. Burada zaten Aralık ayı sezon takviminde burada birinden işte 31'ine falan yok. Direkt birinde abicim. Burada zaten diyor ki yılbaşı ağacımız. Bu arada yılbaşı ağacımız bu olacak. Bilginiz olsun. Yılbaşı ağacı spamı başlayacak. Bir de klan savaşı ligleri klasiktir. Hemen 8'inde arkadaşlar madalya etkinliği başlayacak. Madalya tokenlerimiz bunlar. Öyle gözüküyor. Bu da ekipmanımız olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Madalya etkinliğinde böyle artık salak değiliz, biliyoruz hani. O yüzden ekipmanımızın görünümü bu şekilde. Buzlu bir ekipman bizi bekliyor, öyle gözüküyor. 12'sinde ise klan etkinliği olacak arkadaşlar. Klan etkinliği büyük ihtimal klanca, tahminimce diyorum, şöyle yıldızlardan anladığım kadar yıldız kasacağız ve yıldız kastıkça o klanımız belli bir seviyeden sonra ödüllerini alacak. Öyle hissettim klan etkinliği. Bu sefer arkadaşlar klan oyunları var. Bilginiz olsun. Şöyle söyleyeyim, 10K'da bitecek klan oyunları. 10K yani 10.000 puana ulaşmanız lazım. Yani bir klan, 5 kişilik bir klan bile fullese 10K'yı tüm ödülleri alabilecek. Bu birazcık daha düşük seviyedeki aktif olmayan ya da 3-5 kişinin aktif olduğu klanlar için yapılmış bir özel etkinlik, klan oyunları için söylüyorum bunu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da hemen Clashmas Gift, yani yılbaşı hediyesi, 25'inde bir yılbaşı hediyesi olacak Supercell tarafından. Büyük ihtimalle her şeyin kitabı verecek bize. Teşekkürler Supercell. Buradan da 29'unda arkadaşlar Task Event, yani büyük ihtimalle arkadaşlar görev etkinliği gelecek. Yine bir görev etkinliğimiz olacak. Bakalım nasıl bir etkinlik bizi bekliyor. Onu da yakında öğreneceğiz. Yani çok sade basit bir şeyimiz var. Bir şey fark ettiniz mi? Üçleme mücadelesi yok bu sezon arkadaşlar. Sebebi ise bu klandan kaynaklı. Klan etkinliğinden kaynaklı. Bu sefer herhangi bir mücadele getirmediler arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki sezonlarda mücadeleler gelecek mi merak ediyorum. Diyerekten hemen geçelim. Şöyle bir altın biletten bir başlamak istiyorum arkadaşlar. Altın bilette büyük sihirbaz diyormuş. Büyük, niye okuyamadıysam. Büyük sihirbaz koruyucumuz var. Abi en sonda Paganizme kaydık biz en sonunda, öyle gözüküyor arkadaşlar. Abi delirtmişsiniz adamı ya. Koruyucuya yüklenmeyin dedim bin defa size. Abi o gözler hiç hayra alamet diye baksana. Çok sinsi bakıyor. Burada bir büyücü abicim dedemiz var. Taşlarla maçlarla böyle bir şeyler yapıyor. Kostüm çok sade geldi bu arada, bunu baştan söyleyeyim. Yani şöyle taşlar atıyor. Hiçbir şeyler serpiştirdi üstüne. Yani evet. Şimdi saldırıda da göreceğiz arkadaşlar. Saldırıda da ölüm animasyonları, saldırı animasyonlarına bakacağız. Birazcık sade geldi açıkçası. Şöyle krala gelelim. Kralda aydınlanmış kral var. Efsanevi kostüm. Bu çok daha iyi bu arada. Çok daha güzel duruyor. Abi beğendim. Bak kralı beğendim, açık söyleyeyim arkadaşlar. Kral gayet güzel. Bu arada kostümlerin mağazaya geliş tarihleri de var. Şu an ekrana yansıtmışımdır. 5 Aralık'ta Barbar Kral kostümü geliyor. 7 Aralık'ta Archer Queen yani kraliçemizin kostümü var. 9 Aralık'ta Minyon Prens'in kostümü var. 11 Aralık'ta ise Kraliyet Şampiyon'un kostümü var. 11 Aralık'ta ise Supercell Store'da toplu bir şekilde paket halinde, yani hepsini tek seferde alabileceğiniz bir pakette sunulacakmış. Öyle bir şey diyorlar. Çok da önemli değil bence. İsterseniz tek tek alın, isterseniz toplu bir şekilde alın diyor yani kısacası. Bu arada ben kralı beğendim. Şöyle bir birazcık sanki sola kaymış gibi burada. Profil görünümüne de bakacağız. Bir kraliçemize bakalım abi. Kraliçede neler varmış? Şöyle kaydır kaydır. Kraliçe burada. Fırtına kraliçesi. Oklardan kaçıyor yine. Güzel animasyonu falan fena değil. Buradaki oku da gayet hoş duruyor. Animasyon olarak güzel. Tamam, bunu da seçtik. Abi bunlar niye bu kadar çok sağda solda ya? Biraz bunu tutturamıyorlar mesela. Minyon Prens gibi tam ortada olsa çok daha güzel olur. Gelelim bir Minyon Prens'e. Bu sefer Minyon Prens'i ben beğenmedim abi, açık söyleyeyim yani. Baksana. Yani koca ayak ona benzetmişler. Biraz göbekli möbekli. Animasyon olarak bir şey demiyorum ama hani tip olarak ben kesinlikle beğenmedim. Onu baştan söyleyeyim yani. Bir kıyas olarak söyleyeyim, en kötü bu bir. Bu da iki yani diyebilirim. Hani baksana, en basit örnek şuna bir bakacak olursak şunun güzelliğine bakar mısın abi? Yani şunun güzelliğine bak. Bayağı asil duruyor yani şu kostüm. Ya da örnek veriyorum şuradaki Kabus Prens kostümü olsun. Gayet yine hoş duruyor. Ama ben bu sefer Buz Prens'ini beğenmedim. Bunu baştan söyleyeyim. Şuradan gelelim altın biletteki büyük koruyucumuza. Koruyucumuzda ne varmış? Zaten göstermiştik, onu da bir seçelim. Koruyucu harbiden deli göstermişler koruyucuyu. Şuradan şampiyona geçiyorum. Şampiyonda ise arkadaşlar Kaşif şampiyon. Açılış ekranı biraz diğerlerinden farklı arkadaşlar. Böyle biraz daha yine savaşçı modunu yansıtmış. Burada yine elinde bir meşale. Bu meşaleyi sağa sola savurup böyle aydınlatıyor. Hani açılış animasyonu çok fazla efektli değil. Önemli olan oyun içindeki animasyonlar. Çünkü biz buraya girip de bakmıyoruz. Oyun içinde daha çok dikkatimizi çekiyor. Şöyle görünümler bu. Bir de profildeki görünümlerine de bakacak olursak bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani bence buraya ejderhayı bile alsanız Minyon Prens'in yerine hiç sırıtmaz. Hatta bir deneyebilir miyiz abicim? Merak ettim. Böyle ejderi alacak olursak sırıtır mı?
Bence hiç sırıtmıyor. Gayet de okey yani, onu söyleyeyim. Bir de dostlarım arka planımız var. Arka planı da şöyle gösterecek olursak arka planımızın adı neymiş ona da bir bakacak olursam. Buzul çağı arka planı diye geçiyormuş. Buz devri arka planıymış. Türkçe ismini bu şekilde çevirmişler. Tamam, hemen şöyle tıkla diyorum abi. Geniş bir arka plan. Ve zaten karlı bir arka plan bekliyorduk. Karlı gün arka plan da var biliyorsunuz ama şöyle söyleyeyim. Bence açık konuşayım arkadaşlar. Şöyle bir ilk izlenimimi söyleyecek olursam arka planlarda, kış arka planlardan en iyisi bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ufak tefek küçük minik detaylar da görüyorum burada. Yine yürüyen şeyler var. Goblinler var. Bunlar kar topu savaşı yapıyor. Bu ne yapıyor lan? Ha, büyücü havada vuruyor o kar toplarını. Başka bir şey var mı? Burada yine kelebek yapan, kardan kelebekler yapan buradaki goblinler var. Buradaki köyün kapısı. Yani çok sakin, sessiz bir arka plan gözüküyor. Hoş yani. Bir de arka planda arkadaşlar şey... Aa, bu ne lan? Bu ne acaba? Yeni asker mi? Yok yok değil. Bilgim yok. Yani söyleyeyim. Burada başka bir şey var mı? Burada iki heykel koymuşlar. Yani tatlı güzel bir arka plan. Bir de arka planın müziği arkadaşlar çok hoşuma gitti açık konuşacak olursam. Böyle birazcık daha o soğuk kasvetli havayı hissettiriyor müzikle. Bu bir Viking havası da var ister istemez. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz böyle İskandinav tarzında yapmışlar. Hoş olmuş açıkçası. Gerçi İskandinav deyince akla hep o soğuk gelir, şey gelir. Vikingleri izleyenler bilir zaten. Burada siz ne yapıyorsunuz abi? Vur abi baltayı. <laughs> Güzel. Bunlar da odun kırıyor kış şey için yakmalık. Arka planımızda bu şekilde gemisi var mı? Özel bir gemisi. Bir onaralım abi gemisini. Ha, kızaklı bir gemimiz varmış. Tamam, okey. Başka değineceğim şeylerden var mı? Başka şu an için yok. Bir de arkadaşlar yılbaşı ağacını gösterecektim de gösteremiyorum. Yokmuş şu an, oyunda çıkmadı bizim demo hesapta. Bir kahramanlarımızın saldırı ölüm animasyonlarını vesaire bir bakalım arkadaşlar nasıl gözüküyor. Mesela ilk başta bir kraliçeyle başlamak istiyorum. Şöyle kraliçeyi bıraktım. Kraliçede bir buz efekti var. Kötü değil kesinlikle. Hoş duruyor, sade. Bir de ölüm animasyonuna bakalım. Ölüm animasyonu ise şöyle şeye ulaşmaya çalışıyor. Hani kırık yayına ulaşmaya çalışıyor. Bir şampiyonu bırakacak olursak şampiyon için şöyle hemen bıraktım. Şampiyonun iniş animasyonu güzel. Hoşuma gitti bu arada. Atış animasyonu da gayet güzel. Böyle bir alev fırlatıyor. O da hoşuma gitti. Şöyle bir bakalım, inşallah araya sıkışmadın. Lan ulan tam öleceğin yeri buldun ya. Duvarın dibinde. Neyse ona yine bakarız. Bir krala bakalım abi. Kral içinde şöyle hemen gönderecek olursak. Kral da böyle bir buz efektiyle iniyor sahaya. Vuruşlarında ise yani bakıyorum şu an için kılıcını fırlattığı zaman bir şey var mı? Şu an için bir şey yok. Şampiyon da desteğe geldi. Kralı öldürecek şimdi. Abi öyle yerlerde ölüyorlar ki gel de yorum yap, kafayı yiyeceğim. Şöyle bir şey yaptım. Bu sefer direkt şu köşeden bırakacağım. Önce bir yine kraldan bırakmak istiyorum. Kralı yolladım arkadaşlar. Kral hemen ölecektir zaten. Kral öldü. Baykuş da zaten bir sağdan alalım. Ha, kral böyle yere yatıyor da kılıcına ulaşmaya çalışıyor. Aynı kraliçede olduğu gibi arkadaşlar.
Şöyle yak ölecek şimdi. Kraliçe de Allah'ına kavuştu. Kraliçe de aynı mantık. Koruyucuya bırakacak olsam koruyucu da kral gibi böyle bir buz efektiyle iniyor arkadaşlar. Güzel. O da bir ölüm animasyona bakacak olursak. <laughs> <laughs> Koruyucunun ölüm animasyonu çok daha iyi vardı. Onu baştan beğendim yani, hoşuma gitti. Bir şampiyonu da bırakalım abicim. Şampiyon ise bakalım nasıl bir ölecek. Böyle tam o noktada ölürsem bizim için de iyi olur. Ulan yine kötü bir noktada öldü. Neyse seni prensle bir daha deneyeceğim. Şöyle önce bir şampiyonu bırakacağım. Güzel. Şampiyon öldü abicim. Bir bakabilir miyim? Tamam, sağ böyle kolunu tutuyor böyle. Ay garibim, kıyamam. Şuradan da Minyon Prens'i bırakalım dostlar. Minyon Prens de yani şey fırlatıyor, böyle meteor tarzı bir şey fırlatıyor. Gerçi öldü, o ankası var. Bir dakika. Şöyle ankası bitecek birazdan. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ha. Yani birazcık ayı vibe'ı verdi bana ya. Böyle bildiğiniz ayı var ya, bildiğiniz ayı vibe'ı verdi abicim. Ama en iyisi bence <laughs> koruyucuydu bu arada. Koruyucu tartışması en iyi ölüm animasyonuna sahip olan sahiplerden bir tanesi. Baksana. Abi çok iyi. Hoşuma gitti. Başka aktaracağım bir şey var mı? Başka da şu an için aktaracağım bir şey yok arkadaşlar. 5 Aralık'ta tüm kostümlerin yer aldığı sinematik bir video yayınlanacak vesaire demişler. Çok da önemli değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım... Aa, ben sezon takvimini paylaşmadım. Onu ben editle başa alırım büyük ihtimalle. Bu şekilde dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Adios amigo. Bye bye.